Hiç gitmek istemiyorum biliyor musun Genco?
Ama gitmek zorundasınız efendim. Bu defa size çok yaklaştılar. Suikastten sonra daha fazla kalmanız çok tehlikeli olur.
Her şey tamam mı peki?
Suikasti soruyorsanız her şey planladığınız gibi. Pasaportunuz, uçak biletiniz, vizeler de tamam. Kapılarda hiçbir sorun yaşamadan arka arkaya 4 ülke değiştireceksiniz. Bundan sonra siz beni aramazsanız ben bile size ulaşamayacağım.
Kral yok oluyor yani.
Bu sizin için en iyisi efendim.
Bazen durup düşünüyor musun Genco? Bir hiç uğruna neleri feda ediyoruz, nelerden vazgeçiyoruz.
Gitmem gerekiyor efendim. Sizinle çalışmak her zaman benim için bir onurdu. Hiçbir şey bir hiç uğruna değildi. Siz Belgin Hanım'ın hayatı için kendi hayatınızı feda ettiniz.
Canlı yayında sizlerle olan beraberliğimiz devam ediyor. Ve bir son dakika haberi sevgili izleyiciler. Bizlere bildirilen davetli listesinden farklı olarak bu akşam Hidiv Kasrı'ndaki polis balosuna Emniyet Genel Müdürü, İstanbul Valisi'nin yanı sıra İçişleri Bakanı Oğuz Koloğlu'nun da katılacağı açıklandı. Ve yine elimize ulaşan bir başka habere göre bu akşam balo salonu çevresinde 1000 civarında güvenlik görevlisi görev yapacak. Zira sizler de arkamda bu tarihi mekan çevresinde alınan geniş güvenlik önlemlerini fark etmişsinizdir. Herkes bu çok özel gecenin en iyi şekilde ve olaysız geçmesi için elinden geleni yapıyor. Ayrıntılarla yine birlikte olacağız. Neslihan Sunak, Kanal D İstanbul.
Teşekkürler Neslihan. Gün içindeki diğer bültenlerimizi yine sana bağlanıp ayrıntıları alacağız. Sıradaki haberle devam ediyoruz.
Boom! Teşekkürler Neslihan. Sana sonra tekrar döneceğiz Neslihan. Dikkat edin bakalım. Bir dahaki bülteninizde balo salonu mu kalmış, Neslihan mı?
Haber bültenimiz sıradaki haberle sürüyor. Sayın seyirciler, 3 gün önce cezasını çektiği tutuk evinden firar eden Dinamit Hamit lakaplı Hamit Güncan'ın kaçışı ile ilgili belirsizlik hala sürüyor. Özellikle zaman ayarlı patlayıcılar konusunda bir uzman olan Hamit Güncan'ın yurt dışına kaçtığı zannediliyor. Bugüne kadar sayısız bombalı saldırıda adı geçen Güncan tüm ülkelerde kırmızı bültenle aranıyor. Ve sırada dünyadan bir haber var.
Bıyıksız daha iyiymişim be.
Almanya'nın Hamburg kentinde sokağa bırakılan bebek sayısının artması üzerine özel bebek kutusu geliştirildi.
Evet.
Yetkililer bu kutuya bırakılan bebeklere 10 dakika içinde ulaşıp gerekli bakımı yapabiliyor. Bebek kutusu beraberinde tartışmaları da getirdi.
İşte bu kadar.
Buraya park edemezsiniz. Otopark var ileride. Aracınızı oraya alın.
Memur bey, balo için geldik. Biz müzisyeniz. Buyurun, izin kağıdımız.
Ritim 2000 ha?
Evet, evet.
Daha önce hiç duymadım adını.
Her sene değiştiriyoruz memur bey. Geçen yıl Ritim 99'du. Belki onu duymuşsunuzdur.
Neyse, neyse. Bunlar ne?
Enstrümanlar, ses sistemleri. Efendim kurmak biraz uzun sürüyor da erkenden geldik. <laughs>
Bu ne?
Bu çalar mısınız?
Hayır canım, ben çalgıcı mıyım? Ben köyümde saz çaldım. Onu bilmem. Sen çal da dinleyelim bakalım.
Ben mi?
Tabii, müzisyen değil misin sen? Çal da dinleyelim.
O tumba çalıyor. Bu benim aletim. Aletime kimseye dokundurtmam.
Doğru. Doğru.
Ha tamam tamam. Fazla kafa ütülemeyin de çekin arabanızı.
Aha.
Geçişi kapatıyorsunuz. Hadi bakalım.
Sağ olun.
Hadi.
Tamam. Her şey hazır. Kamera da hazır. Tamam, 10 dakika sonra. Evet, hazırız.
Efendim?
Sizi Süleyman adında biri arıyor efendim.
Özel hattan bağla.
Bağışlayın efendim.
Alo.
Abi biz içerideyiz.
İyi. Hiç iz istemiyorum ona göre.
En iyi adamımı sırf bu iş için kaçırdım mahpustan. Hiç merak etme abi.
Kral şöyle görkemli bir veda istiyor. En iyisini yapacağından hiç şüphem yok Süleyman.
İşte şöyle çekin. Tamam. Tamam, bir şey var mı? Örtüyü de düzelt. Tamam. Bu masanın işi bitti. Şu masayı da düzeltin. O iki sandalye yapışmış, onları biraz ayır. Hüseyin. Ayır abicim onları, tamam güzel, devam et. Şu örtüyü de düzeltiver bir zahmet. Hayır o değil abi, diğeri. Tamam. Güzel. Her yere baktınız mı? Veysi. Dedektörle her yere baktın mı? Tamam mı? Temiz mi? En ufak bir hata istemiyorum. Her şey çok düzgün bir şekilde olsun.
<laughs> Bu bir sanat eseri biliyor musun?
Yemekhanenin durumu nasıl?
Biraz sonra paramparça olacak olması çok yazık aslında.
Mutfak, mutfak.
Keşke, keşke bir resmini çekebilseydim.
Adamlar arandı mı? Güzel. Tamam, devam edin. Siz de yemeklere de bir bakın. Malzemelere de bir bakın. Hüseyin. Bir kontrol edin abiciğim. Bir kontrol edin. Hiçbir şey yok abi, devam edin. Abiciğim şu sigarayı söndürür müsün? Sigara içme sırasının işine bak, devam edin. Biraz elinizi çabuk tutun arkadaşlar. Misafirler geliyor. Çok, çok az bir işimiz kaldı. Hadi arkadaşlar.
Abi durum nedir? Çalışıyor mu?
<laughs> Çalışmaz mı salak? Bu düzeneyi benden iyi yapacak adam var mı?
Ve Büyükşehir Belediyesi ekipleri tarafından özel bir kuduz ihbar servisi kuruldu. Vatandaşlarımızın paniğe kapılmamalarını isteyen uzmanlar kuduz vakalarının her zaman görülebileceğini belirterek ısırılan kişilerin aşı olmaları halinde hiçbir hayati tehlike ile karşılaşmayacaklarını kaydettiler. Sayın seyirciler, yine arkadaşımız Neslihan'a bağlanıp ayrıntıları alacağız. Sıradaki haberle devam ediyoruz.
Allah! Televizyonculara bak Kemal amca. Belki teyze anneme bir
Sayın seyirciler, Vali Eşref Tanır ve eşi de gelmiş
Berk çabuk buraya gel.
Anneme el sallayacağım.
bulunuyorlar.
Rambo dur oğlum.
Aldığımız bilgilere göre bu gece polis akademisini bitiren genç polislere ve bu işe gönül
Anne!
Rambo gel buraya.
vermiş başarılı polis memurlarına plaketler verilecek.
Anne bak buradayım. Dur be abi.
Gecede ayrıca önceki senelerde bu ödüle layık görülmüş polis memurları da davetli olarak bulunmakta sayın seyirciler. Teşkilattan emekli olmuş hizmetlilere de şükran plaketi dağıtacak.
Anne ne haber?
Bu yüzden bu çok özel bir gece. Gecede müzik dünyasından ünlü isimler de sahne alıyor.
Aman Allah'ım. Belgin.
İçin çok özel ve güzel bir gece ve çok renkli.
Belgin bu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.